Kırklareli'nin İğneada ilçesinde bulunan Longoz ormanlarından haberin var mı? Bugün Trakya bölgesinde 4 milyon insan yaşıyor. Bölge çok geniş bir canlı popülasyonuna sahip ve bu eşsiz ekosistemin ortasına nükleer santral yapılmak isteniyor. Biliyor musun? Bu dev ağızlar canlı cansız dokunduğu her şeyi eritip yok ediyor. Yarın sen de Longozu görmek istiyorsan bugün Longozu koru. Ses çıkar. Hatta gel. <laughs> Longoz'a gel. Bak burada ak kuyruklu kartallar, akça ağaçlar, zümrütten dalgalar, kum zambakları, arılar var. Gel nasıl ekildiysek öyle biçilelim. Arılara polen diye zehir taşıtmayalım. Anne, ben Longoz'dayım. Burası çok güzel. Çok güzel.